Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir VS alanındayız. Evet, yine VS alanımızdayız. Yine kurt, golem, yani kurt ve golemler takımı kazandı. Evet, 7-4 gidiyor her şey. Evet, devam. 7-4 gidiyoruz. Şimdi yine sıfırdan. Tabii 7-4 derken şu ana kadar olan tüm turları toplayıp 7-4. Bakalım şu anlık değişmedi hiçbir şey. Evet, en son 7-4. Ve bu defa karşımızda yine golemler ve kurt takımı vs yağmacılar takımından klasik üyeler. Yani kimileri çupulucu diyor, kimileri yıkıcı işte. Yıkıcı, yıkıcı, öküze benzeyen. <laughs> Yıkıcı vs, dur ışıkları kapatalım. Yıkıcı ve cadı, bir de sinir bozanlar yok. Onlar için de ayrı bir part gelecek. Yani şey, başlık şu olabilir. Golemler ve kurt takımı vs yağmacılar takımı birinci grup part 1 tarzı olabilir işte. Evet, o zaman ilk yağmacıların kenarından, dur biraz daha yükseleyim. Atıyorum mızrağı. Attım. Ve baltalı yağmacı çıktı. Yani isimlerini biraz böyle yaptım. Büyücü yağmacı, baltalı yağmacı, arbaletli yağmacı. Biraz böyle yapmak zorunda kaldım. Ve artık şöyle bir şey yapacağım daha kolay anlamak için. 1, 2, 3, 3. Bakın birinci VS'miz, aman birinci baltalı yağmacımızla başlıyor. Karşısına geçen de karşısına geçecek böyle. Tamam, şimdi golemler takımı, golem ve kurtlar takımının yukarısından atıyorum. Attım. Bu hangisi? Daha çok goleme doğru. Bilemiyorum. Tekrar atalım. Yine attık. Tövbe tövbe. Biraz farklı konuma geçeyim. Şöyle mesela şöyle atayım.
Tamam. İlla kar golemi çıkıyor. Az önce amma değişik oldu. Tamam, kar golemi. Ama dur, bu çok güçlü bir rakip oldu ya. Tamam. Kar goleminden yine onar beşer tane falan koyacağım. Hatta 15 tane koyayım. Tamamdır. Baltalı yağmacı her türlü yener. Hayır, atma. Tamam. Kar golemleri vs baltalı yağmacı. Yani yağmacı. Kimliğe baltalı köylü diyor ama bilemiyorum işte. Tek tek alıyor adam. Bununla birini daha kapıştıracağız. Bu çok adaletsiz oldu. Ama böyle. Yapacak bir şey yok. Ona bakarsak kar golemi hep yeniliyor. Bence kar golemi yerine yeni bir karakter atmalıyım. Bu grubun okçusu gibi bir şey. Grubun okçusu. Yağmacıların da okçusu var. İskeletlerin de var. Zombilerin yok. Olsun. Yağmacıların grubun okçusu da var. Güçlüleri de var. Neyse. Haydi. Bak böyle giderse ben de müdahale edeceğim. Arkadan müdahale edeceğim çünkü kıpırdamıyor arkadaş. Nere olsa hasar vermiyor. Kartopu VS'lerinde böyle oluyor ve bunda atacağım kartopunu çünkü hasar da vermiyor zaten. Yani aslında bu epey adaletsiz bir maç oluyor ama neyse haydi. Adalet isteriz. Biraz oyun oynuyorlar adamla ama o da tek tek geçiyor. Çok mantıklı bir şeyler var burada. Haydi son iki tane. Tamam. Bu maçı bizimki aldı. Ben yağmacıyı çok seviyorum ha. Bana göre yağmacı mı köylü mü derseniz tabii ganimet açısından yağmacı aman köy ama neyse. Şimdi kazanan yağmacılar. <laughs> Zaman gece olsa da hiçbir sıkıntı değil. Şu an 1-0 gidiyor. Aferin lan. Çak. Biraz sert vurduk galiba ya. Tamamdır. Sonraki VS'ye geçelim. Evet, bu defa yağmacının göbekten atıyorum. Aman yan diğer taraftan. Tamam, attım. Şimdi dur, ışıkları açalım.
Evet. Arkadaşlar, kapı videosunda anlamayanlar olmuş. O kapı editi yani şey. Mantıksızlık yani, üretiyorsun iki tane kapıyı susağa koyuyorsun. Diğer 300 kardeş dışlanıyor ve yıllar boyunca, yani yılların geçişini yaptım. Çok olmadı karlı bir biyomda olmadığım için. Karlı bir biyomda olsaydım kar yağıyor efekti de yapardım böyle, bakın. Buranın karı bu. Ama işte olmadığı için çok anlaşılmadı. Yani orada kapı yıllarca orada bekliyor, dışlanıyor tarzı bir mesele yaptım. Kime gelmişti? Arbaletli'ye gelmişti. Okey, arbaletli. Koyduk, tamam. Bu turda arbaletlimiz var. Aynı kişilerin çıkamadığını biliyorsunuz. Hadi. Okey, arbaletli çıktı. Bu takımdan bu taraftan atayım. Attım. Bismillah. Ne bu? Kar golemi olmaz. Tekrar deneyeyim. Tekrar ona gelirse üstündekine gideceğiz. Onunla ilgili daha iyi bir şeyler bulurum. Atıyorum. Attım. Çok fena gitmedi mi? Tamam. Kurt geldi. Kurt geldi. Ben gördüm. Korkmayın. Bu takımdan da kurt. İlk önce evcilleştirmemiz lazım. Tamam. Şimdi bana bir tane golden apple, video açık değil mi? Tamam. Golden apple lazım. Yayayım şöyle. Tamam. Şimdi arbaletli yağmacı bana vuracak ve VS'yi başlatacağım. Tamamdır. Hazır bu. Ve başla. Bir daha deneyeyim. Tam başladı. Vur. Hayır. Kaç can? Kaç can fark? 1 kritik, 2 kritik, 3 kritik, 4, 5, 6. Yani zaten kurtalamazmış. Tekrar bir başlatayım. Tekrar bir deneyelim. Tamam.
Gel. Bu kurtların zırhı falan, onu deneyeceğim abi. Çok tatlı. Tamam, vur bana. Tamam. VS tekrardan başladı. İzliyoruz. Bu defa da bu aldı. Yani son bir VS daha yapalım haydi. Bu bir tık böyle oldu ama kusura bakmayın. Tabii ki de senin canını yenilememiz lazım. Ama ben bununla uğraşamayacağım. Aslında dur bu değil. Onların canının şeyi var. Kuyruğu. Bakın vuruyorum. Kuyruğu. Bana bak. Gel gel. Gel. O adam ışınla. Kuyruğu küçük gözüküyor ya bakın. Ama dur bunları. Yani biliyorsunuz da ben neden anlatmaya çalışıyorum işte 2 saattir. Aa, büyütüyorum. Tamam. Şimdi hazırım. Son bir tur. Bu defa kazanan kazanan. Hazırsak başlıyoruz. Başladı. Durma. Evet, kazanan kurt oluyor. Eyvallah can kurt. Gel salayım seni dışarı. Dur gel. Gel gel. Gel. Neredesin gel. Hocam gel. Ha şöyle. Tamam. Sana şöyle bir kulübe yapayım hemen. Hoppa. Tamamdır. Kulübemiz hazır. Şimdi bu köpeği buraya sokmamız lazım. Gel. Gel. Tamam dur. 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 Hayır. Sataşma o amcaya. O amca biraz pis bir amca da. Bak şu amcan da çok kötü bir ya. <laughs> Tamam gel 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 gel. Senin canın az. Canı az bunun abi. Bunun canı nasıl az? Tamam. Canı nasıl azaldı lan bunun? Ne ara azaldı? Neyse okey.
Şunu içeriye sokmamız lazım. Ha bir de burada bir şey yaptım. Burada eski eski köy evini yaptım. Fark ettiyseniz. Tamamdır. O zaman işimize devam edelim. Kurdunuza çok bağlanmamanızı tavsiye ederim. Şu an durum 1-1 oluyor. Ve bu durum bir tık kötü. Değil, şaka yaptım tabii ki. Lafı hemen nasıl kıvırıyor. <laughs> Tamam. Buradan ortaya atış yapıyoruz. Ortaya atış. Zaten bir tek demir golem olacak. Yani nereye gelir? Tamam, demir golem geldi. <laughs> Yani zaten geri... Oo, iki tane kral vs. Oha. Bunu zaten benim düzenlemediğimde gördünüz arkadaşlar valla. Yiyelim bakalım elmamızı. Tamamdır. Bu son VS'miz. Evoker 1, 2, 3 diye golem güçlü biliyorsunuz. 1.
İkinci.
Arkadaşlar burada bir tık olaylar olmuş. Ben reklama dönmüşüm o sıra. <laughs> Tamam. En baştan. Demirimizi de alıyoruz. Eskiden golemler bir tek bununla iyileştirilebiliyordu. Round 1 ama round 3 part 1 gibi. Okey. Şimdi canını fulle ya da yok ya, fulleme. 3 vuruş yapayım şöyle. 4, tamam. Tamam tamam, oldu oldu. Okey. Hocam oraya yok. Tamam. Aferin la. Tamam ve son round. Golem iyi dayandı 3 roundda da. Tamam, kazanan golem. Tamam, şunları ben bir temizleyeyim.
여기 지금 돌아다
Çok saçma oldu. Neyse, okey. <clears throat> Şimdi takımlarımız belli. Köpekleri evcilleştirmeme gerek yok çünkü zaten Evoker'ların o saldırılarından etkilenip otomatik saldıracak. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2. Tamam. Bu takım epey güçlü oldu. Şimdi bu takımı elimden geleni dolduracağım. Nasıl doldursam?
Bir tık çok oldu bunlar. Bu yüzden birkaç golem daha koydum. Tamam. Şimdi daha iyi oldu. Saldırsanıza kurtlar. Kurtların gözü kırmızı. Haydi çok oldu. 2, 3 tane daha golem. Buna da yenilirlerse birkaç tane kar golemi. Tamam, bir golem daha koydum. Normalde yağmacılar kazanırdı. Siz karar verin. Zaten bu golemi de yenerlerse otomatik bunlar kazandı sayacağım. Evet. Oyuna hemen kolay modu alayım şöyle. Normal mod olması lazımdı. Hadi kolay modlarda böyle yağmacılar ölmüyor ya. Tamamdır. Bu turun kazananı ne alaka abi? Etraf çok karma çorman olmuş. Bu ne alaka? Tamam abim. Bu defa kazanan bu takım oldu. Bu puanı da kazandılar. 2 2-2 oldu. 2 artı burası kaçtı? 4. 6 oldu burası. 6 puan burası. Burası bir puan mı? Bir oyun mu kazanmış bunlar? Evet. Yo, 2 oyun. Tamam, 2 oyun. Burası kaçtı lan? Galiba 9 oluyor. Evet, 9. Tamam. 9-6 gidiyoruz. 9-6. 3 puan daha kazanırsa bakalım sonraki bölümde karşımıza neler gelecek. Ama yine önden giden kim? Bu turu yağmacılar kazandı. At at at, envanteri boşalt, şöyle bir rahatla. Asla bu mızrağı atmam çünkü o şey. Ta ilk bölümden beri var bu mızrak. Mızrak.
Evet. Şimdi 3 puan daha alınırsa selam köpüşçük. 3 ha bir de mini köy yapacağım. Bir de büyük köy. Değişik seedler gelecek. Komik şeyler yapacağım. Shorts videoları da çekeceğim bu aralar. Ve Minecraft mini şeyler, Minecraft'la ilgili şeyler çekeceğim bugün veya yarın. Eğlenceli. Çekmemi istediğiniz içerikleri yazın. Yani kazanan yağmacılar oldu. Ve uzun süredir bizimle olan takımımız şimdi neye göre yenildiler. Final maçına yenildiler. 2-2 eşitlik oldular. Ve bunlar herkesin toplamı olduğu için ne yazık ki evet. Ne yazık ki yağmacılar kazandı. Ve golemler ve kurt takımı 3 2 2 bölümdür yanımızda olan golemler ve kurt takımı artık bizimle değil. Sonraki bölümde farklı karakterler gelecek. Bu onlara bir yanıt olsun. Bu harika takım. Bu harika takım. Öldü. Bu böyle yanlış mı yaptım bilmiyorum. Kalkan şekli yapmaya çalıştım böyle. Hep korunsunlar gibisinden. Evet, artık yağmacılar takımı birle devam ediyoruz. Bir de bunların kötü yanı bunlar ölürse devamı gelecek. Şu cadı, yıkıcı ve sinir bozan gelecek. Neyse. Bu videomuz da böyleydi. İki videodur yanımızda olan golemler ve kurt takımını kaybettik. Haksızlık var derseniz geri getiririm yani. Eğer geri gelsin istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin. Gelmesinlerse 5 veya 15 like gelsin. Yani. Aga be. Bir de mini eski köy ve mini yeni köy falan filan yapacağım. Güzel içerikler yapacağım yani. Tamam, bu videonun da sonu böyle oldu. Gün batımıyla bu videoyu da kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.